Ben siyasetin ve bu güncel tartışmaların herkesi çok yorduğunu düşünüyorum. Yani hepimiz bu işlerin içindeyiz. Her gün konuşuyoruz. Ben dün akşam bir tweet attım. Dedim ki 7 gün 24 saat siyaset konuşulan, tartışılan dünyada tek ülkeyiz. Bu gerçekten böyle olduğunu düşünüyorum. Yani bu kadar çok siyaset konuşulan, tartışılan başka bir yer yok. Maalesef Türkiye'nin şartları bunu gerektiriyor. Hepimize dokunuyor çünkü siyasetin getirdikleri, götürdükleri ve bunu tabii konuşmaya, değerlendirmeye devam edeceğiz programlarımızda. Tekrar ediyorum, yarınki programımızın konuklarından biri ilk bölümde Sayın Aziz Babuşçu olacak. Çok eleştiriler geldi bugün, yani hükümet politikalarına, atılan adımlara yönelik eleştiriler var. Bu eleştirilerin bir bölümünü ben kendisine ileteceğim. İstanbul'daki seçim çalışmalarından da bahsedecek. Ve de tabii yarın İstanbul'da Başbakan Erdoğan'ın önemli mesajlar vereceği bir miting var. Hatırlatıyorum, yarın öğle saatlerinde Yenikapı'da bu konuları da İstanbul İl Başkanı ile AK Parti İstanbul İl Başkanı Aziz Babuşçu ile konuşacağız. Bu bölümde biraz soluklandırmak istiyorum sizi. Çok yüksek siyasetle gittik. Biraz hayata dair. Özellikle annelerin, babaların ve çocukların, hepimizin sağlığını ilgilendiren konuları konuşmak istiyorum. Çocuklar ve Alerji kitabının yazarı Profesör Doktor Yonca Tabak. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Bu konuları yakından takip eden bir hekimsiniz, uzmansınız. İçinde bulunduğumuz zaman bu konuları konuşmak için ideal bir zaman. Tam Mart ayındayız. Nisan ayına yaklaşıyoruz. Sadece seçim değil, bir de bahar var, işte Nevruz var.
Evet, evet.
Böyle zamanlarda İnsanlar nelere dikkat etmeliler? Alerjik insan ne demektir? Yani hepimizin bir şeylere alerjisi var mıdır? Biraz bunları konuşalım sizinle.
Evet, tabii aslında çok fazla kişiyi ilgilendiren bir konu. Şu anda çocuklardan, her 5 çocuktan birisi alerjik. Erişkinlerde de o civarda.
5'te 1 mi oran?
5'te 1, evet. Erişkinlerde de aynı şekilde. Ve hayat kalitesini çok düşüren bir durum. Aslında hani ne öldürür ne kaldırır gibi çok böyle ağır bir kronik hastalık değil ama hayat kalitesini çok bozan bir hastalık. Özetle nedir alerji? Genelde sağlıklı bir insanın, yani normal toplumun maruz kaldığında hiçbir reaksiyon vermediği, tepki vermediği bazı maddelere, bazı vücut tipleri maruz kaldıklarında etkilenen organa göre bir tepki veriyorlar. Aşırı bir tepki bu. Bağışıklık sisteminin verdiği bir aşırı tepki. Eğer burnu etkilerse biz genelde bunu alerjik nezle, saman nezlesi olarak görürüz.
Mesela neler var? Burun akıntısı oluyor.
Evet, hapşırık, burun kaşıntısı, burun akıntısı, burun tıkanıklığı şeklinde kendini gösterir ve krizler şeklinde gittiği için ne okulda çocuk işine, dersine konsantre olur, büyüklerse işine konsantre olamaz.
10 kere üst üste hapşuran insanlar var mesela.
Evet, sürekli burnu akıyor, gözleri akıyor. Bu çok gerçekten rahatsız edici. Artık hani çare olsun diye alerji ilaçları alınır. Alerji ilaçları tabii akşam alınması gerekiyor, uyku yapıcı özellikle. Bu yine iş başarısını ve çocukların okul başarısını düşüren bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu aslında saman nezlesi olarak bilinen en hafif formu.
Bu o mu? Saman nedir?
Bu saman nezlesi ama bir de bunun ki çok sıklıkla bir arada olduğu astım boyutu var. Yani baharda biz sadece burun problemleri yaşamayız. Eğer biz bir polene alerjiksek bahar mevsimi polen alerjisinin zirve yaptığı mevsim.
Evet.
Çünkü bitkilerin döllenme için polenlerini ortama, atmosfere saldığı.
Doğa canlanıyor adeta tekrar yani.
Aynen.
Üretkenliği gelişiyor.
Evet, eğer bu polene alerjimiz varsa sadece burun tutulmuyor, göğüs de tutulmaya başlıyor. Yani akciğerlerde bronşlar eğer bu alerjik olduğu maddeyle temas ederse daralarak yanıt veriyor. Özetle öksürük, hırıltı, nefes darlığı atakları geliyor ve öyle bir şey ki hani korunmak da çok mümkün değil polenlerden.
Maskelerle dolaşılabilir mi mesela?
Tabii ki çok etkilenen insanlar
Bu Uzak Doğu'da çok vardır ya maskeyle, yüz maskesiyle dolaşır.
dolaşılabilir ama maskeyle dolaşmak da psikolojik açıdan insanları çok rahatsız eden bir durum.
Türkiye'de ters ters bakarlar böyle. Nedir bu, ne oluyor falan derler yani.
Aynen öyle. O yüzden yine onu da tercih etmiyoruz. Tabii ki hani ilaçla bunun baskılanması mümkün. Çok başarılı alerji ilaçları var. Tamamen semptomları, belirtileri baskılayan. Ancak bunu da sürekli kullanmak insanları yoran, yani nereye kadar dedirten bir şey.
Yan etkileri olabilir belki.
Evet, yan etkileri şu bu. Özetle yani kökten çözüm yolunda bütün dünya uğraşıyor ve çok da iyi gelişmeler oluyor. Bu konuya da değinmek isterim. Aslında çok da fazla bilinmeyen ülkemizde evet kökten çözüm adına bir gelişme var.
Yani çözüm, çözüm bu değil mi?
Bunun da bilinmesi gerekiyor. Şudur, dilaltı damla aşı tedavisi. Aslında evet, bu iğne aşı şeklinde 100 yıldır kullanılan bir uygulama.
Dil altı damla aşı.
Alerjinin ilk tedavisi tek kökten tedavisi. Ancak bu iğne aşı tedavisinin bir takım yan etkileri olduğu için, çünkü alerjik olunan maddeyi direkt kana iğneyle gönderiyorsunuz vücut alışsın diye. Ama tabii ki o alerjik maddeyle ilk temas anında ilk bir saat içinde bir takım ağır alerjik reaksiyonlar, anafilaksi dediğimiz tansiyon düşmesi, kalp durması gelişebileceği için bir süre uzaklaşıldı bu aşı tedavisinden. Ama görüldü ki ilaçla da olmuyor. Nereye kadar ilaç kullanacağız ve son 20 yıldır işte bilim dilaltı damla aşı tedavisini geliştirdi.
Kaç yaşında insanlara yapılır bu? Hangi insanlar?
3 yaşından itibaren bütün hastalara yapılabilir.
Siz, biz yapabilir miyiz yani bu yaşlarda?
Yapabiliriz tabii ki. Yani bu dil altından alerjik olunan maddenin emdirilmesi. Nasıl bazı kalp ilaçları dil altından verilir, çok hızlı bir emilim sağlar ama
Ne kadarlık bir çözüm yaratır bu? Yani bütün yaşam boyu.
yaşam boyu, yaşam boyu.
Bir kere mi yapılır bu?
Bu şöyle yapılıyor. Haftada 4 gün düzeniyle 3 yıl minimum, 5 yıl maksimum şeklinde bir uygulaması var. Yavaş bir süreç.
Çok meşakkatli görünüyor.
Tabii meşakkatli ama kökten çözüm adına inanın insanlar yapıyor ve çok da memnunlar. Çünkü 1-2 yıllık bir süre sonunda Kortizonlu ilaçların, alerji ilaçlarının bırakılması ve polene çıksa bile hastanın etkilenmemesi söz konusu oluyor.
Şimdi ben size gelsem bir hastaneye veya bulunduğunuz yere, bu konunun uzmanısınız. Benim nelere alerjim var bir bakalım desem. Bir kan mı vereceğim size, ne vereceğim? İdrar mı?
Hayır. Alerji, daha doğrusu alerjik hastalıklar önce öyküyle tanınır. Yani anlatmanız lazım.
Anlatmam lazım önce.
Hastalıklarınız hangi saatte geliyor, ne kadar sürüyor, en çok hangi organınızı etkiliyor, gece mi geliyor, gündüz mü geliyor, öksürükle mi?
Ama bunu çok az insan anlatabilir doğru bir şekilde.
Yo, çok güzel anlatılıyor. Yani burada maharet bize düşüyor tabii ki.
Anlatıyorlar mı?
Biz açıkçası alerji ihtisasının büyük bir bölümünü öykü alma üzerine eğitiliyoruz. Yani bir hastadan anamnez öykü nasıl alınır? O bilgiyi almak çok önemli. O bilgiyi aldığınız zaman zaten hastayı muayene etmeden hastalık teşhisini koyabiliyorsunuz.
Fakat mesela gıda alerjilerinde de mi aynı şey? Mesela onu soracağım.
Hayır. Yok.
Benim peynire alerjim var mı? Domatese alerjim var mı falan.
Şimdi hastalık, yani bu bir alerjik nezle mi ya da bir astım mı?
Bunu nasıl anlayabilirim ben?
Önce öyküyle teşhis koyuyoruz. Sonra bunun nedenini araştırırken testlere başvuruyoruz. Yani önce eğer bu bir solunum yolu alerjisi ise, yani burun ve göğüs etkileniyorsa deri testi dediğimiz alerji deri testi altın standarttır.
Nasıl testler? Kan tahlili mi?
Yani koldan alerjik olunan maddeler damlatılarak küçük bir iğneyle bunlar cilde uygulanarak vücudun 15-20 dakika içinde bu alerjik maddeye verdiği tepkiye bakıyoruz. Bu tamamen klinik vücudun tepkisini gözümüzle gördüğümüz bir alerji testidir ve son derece güvenilir, teşhis koydurucudur.
Öyle mi?
Orada çıkan sonuca göre de aşı tedavisini planlıyoruz. Ama çocuğun yaşı küçükse veya hastanın durumu deri testi yapmaya müsait değilse, cildi mesela, o zaman kan testlerine başvuruyoruz.
Evet, evet.
Polen, ev tozu, akarı, kedi, köpek hepsi kandan bakılabiliyor.
Bakılıyor mu?
Evet ve burada aslında çok az bilinen, yanlış bilinen nokta, hani yaş sınırı yok kan testinde. Deri testi 3 yaşından sonra tercih ediliyor ama kan testi yeni doğmuş bir bebeğe bile yapılabilir.
Yapılabilir mi? Yani o bebekte mesela kediye, köpeğe, toza alerjisi var mı? Kan testinden anlar mısınız?
Anlarız. Evet, bu laboratuvarda ama şöyle bir şey var.
Net anlar mı? Çok açık.
Kan testi deri testi kadar güvenilir değil. Yani çocukta alerji olup da teste çıkmayabiliyor kanda. Yanlış negatiflik çok fazla. O yüzden biz genelde böyle bir durum söz konusu olduğunda çocuğun 3 yaşına gelmesini ve deri testi yapmamızı bekleriz. Ama kan testi pozitifse erken zamanda bize teşhis koydurur.
Evet.
O yüzden mutlaka her yaşta alerji testinin kandan da olsa yapılması gerekir.
Güzel.
Neye karşı alerji var anlamak için.
Şimdi mesela benim toza karşı alerjim var. Yani ben evde kitapları falan böyle düzenlerken bir böyle maske takıyorum ki o şey yapmasın diye. Hapşurmaya başlıyorum, gözüm akıyor. O kadar, başka bir şey olmuyor yani.
Evet, evet.
Belki sizde yoktur mesela bu. Bazı insanlarda niye var bu? Neden oluyor? Yani ne hassasiyetim var benim de bende böyle bir alerji yapıyor bu?
Size test yapıldı mı?
Yapılmadı.
Yapılmadı. Şimdi eğer ev tozuna...
Ama ben biliyorum yani bir toz olduğu zaman benim gözüm akıyor, hapşırıyorum falan filan yani.
Şimdi bu sizdeki test yapılmadan konabilecek teşhis kronik nezle teşhisi.
Ha, öyle mi?
Alerjik diyebilmemiz için bunun kan testlerinde ya da deri testinde bir şeye karşı olduğunu göstermemiz lazım. Çünkü sizde bir hassasiyet varsa burnunuzda bu alerjiye bağlı olmayabilir.
Anladım.
Mesela reflüsü olan bir insanın da burnunda tıkanıklık ve bu şekilde toza hassasiyet görülebilir. Çünkü tozun bir mekanik etkisi var.
Öyle mi?
Ama biz eğer deri, mesela reflü midedeki asit eğer solunum yoluna çıkarsa akciğerlerde astım, burunda kronik nezle yapıyor.
Reflüyü mü tetikliyor yani o bir anda?
Bu hiç çok fazla bilinmeyen bir şey.
Ben de ilk defa duyuyorum.
Evet.
Çok şaşırdım bunu.
Çok bunun araştırılması lazım. Yani diyelim ki bir hastalık kronik nezle ise biz bunun alerjik mi değil mi olduğunu testlerle ayırıyoruz. Alerjikse eğer diyelim ki ev tozu alerjiniz var veya polen alerjiniz var, ona yönelik dilaltı aşı tedavisi planlıyoruz. Başka bir sebepse bu reflü, sinüzit her neyse burnunuzdaki hassasiyeti yaratan, o zaman o altta yatan nedeni çözüm yoluna gidiyoruz. Bu çok fazla aslında sorun yaratan, ben internetten çok soru alıyorum bu konuyla ilgili. En büyük sorun bizim astımımız var çocukta ama testlerde hiçbir şey çıkmıyor. İşte açıkta kalan şey bu. Alerjik olmayan nedenler araştırılmadığı için evet o zaman bu alerjik değil, çaresiz kalıyor insanlar.
Başka bir şeye bakmak lazım. Böyle insanlar evlerine kedi köpek alacaklarsa nasıl hareket etmeliler? Yani yerlerde halı çok önerilmiyor benim duyduğum kadarıyla, değil mi? Daha farklı materyaller olsun deniyor.
Evet.
Siz de aynı fikirde misiniz? Bu evlerdeki şeyler akar mı diyoruz onlara?
Ev tozu akarı.
Yani hayvancıklar görüyoruz ya böyle bak şeyle bakınca mikroskopla.
Hı hı.
Yani onlardan kurtulmak pek mümkün değil galiba. Her yerde var onlar, değil mi?
Ama yine de azaltmak hastalığı iyiye götürüyor. O yüzden biz bardağı yarı yarıya boş tutun diyoruz. Yani diyelim ki çocuğun ev tozuna alerjisi varsa mutlaka halıların kaldırılması, yatak yastığa özel kılıf geçirilmesi, yani maruziyeti bir miktar düşürmek temel tedavi.
Halı iyi değil yani böyle durumlarda.
Halı iyi değil. Kesinlikle makinede 60 derecede yıkanabilen ince dokuma kilimler öneriyoruz. Parke veya taş zemin olması gerekiyor.
Parke veya taş.
Evet. Hayvan alerjisine gelince eğer bir hayvan alerjisi söz konusuysa, diyelim ki çocuğun kediye veya köpeğe alerjisi var. Tabii ki ideal olanı o hayvanın evden uzaklaştırılması. Ama tabii ki burada bir aile bireyini evden uzaklaştırmış gibi oluyorsunuz.
Duygusal bir bağ var onlarla.
Evet, orada da bu mümkün olmadığı için işte dilaltı aşı tedavisi orada devreye giriyor. Çocuğu bu maddeye alıştırmak için.
Bir de tabii ki alerjik olmayan, yani kediye köpeğe alerjisi olmayan kişiler var ya da çocuklar var.
Hangisi daha çok alerji yapar? Kedi mi köpek mi?
Kedi alerjisi daha fazla.
Daha fazla.
Kedi çok daha alerjen ve eve bir girdi mi alerji yapıcı maddeler 2 yıl neredeyse temizlenmiyor evden. O kadar kalıyor.
O kadar. Bir kez girdiği zaman.
Bir ki evet, yani evdeki çok çok ilginç ve üst başta taşınıyor.
Çok çok ilginç. Çok. Evde çok kedisi olanlar var mesela.
Yani mesela kedili bir arkadaşı okula gelirse çocuk evinde kedi olmasa bile etkileniyor. O yüzden onda da önlem çok mümkün değil.
Çok ilginç. Evet. Astım hastası olan, astım hastası kavramı doğru değil mi? Astım hastası.
Evet, evet, evet.
Bir insan nasıl yatak, yorgan, işte çarşaf nasıl kullanmalı? Ne tip şeyler olmalı orada?
Şimdi bir kere battaniye ya da çok böyle tüy tutabilecek, hani çocuklardan konuşursak tüylü oyuncak vesaire gibi şeylerin yatağa sokulmaması gerekiyor.
Ya o peluşlar, meluşlar olmayacak değil mi böyle?
Hatta uzaklaştırılması en güzeli, evet. Çok bağımlı olunan bir şey varsa da 60 derecede haftada bir yıkamak gerekiyor.
Haftada bir 60 derece.
Evet, yatak çok önemli çünkü ev tozu akarına en çok maruz kalınan bölge. Yaklaşık 8-10 saat bir çocuğun uyuduğunu düşünürseniz sağdan sola dönerken bütün o yatağın içine nüfuz etmiş olan akarları soluyor.
Birçok şey alabilir.
Ve tabii ki gece özellikle bu ataklar çok fazla geliyor. Açıkçası yataktan çocuğa ya da hastaya akar geçişini engellemenin tek yolu geçirgen olmayan özel alerji kılıfları kullanmak.
Satılıyor. Piyasada var bunlar.
Bunlar satılıyor, fermuarlı. Olduğu gibi bütün yatağı, yastığı kaplıyor. Bunun üzerine normal çarşaf, nevresim geçiriliyor. Bu çarşaf ve nevresimler haftada bir 60 derecede yıkanıyor. Daha sonra 2-3 ayda bir de bu fermuarlı kılıflar yıkanıyor.
Profesör Doktor Yonca Tabak'ın kitabı Doğan Kitap'tan çıktı. Çocuklar ve Alerji, bebelikten ergenliğe kadar alerjiyle başa çıkmanın aşağı yukarı bütün temel yolları burada anlatılıyor. Reklama gideceğim. Sonra bir dakika vaktimiz var mı hocaya son soruları iletmek için arkadaşlar? Toparlayacağız. Peki reklamdan sonra toparlayacağız. Evet efendim, programımızın artık son bölümündeyiz. Hocamız Yonca Tabak, Profesör Doktor Çocuk Hastalıkları uzmanı, aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu. Bu kitapta anne babaların kendi başlarına da aslında kendi çaplarında bir teşhis koyabilmelerine imkan veren rehber niteliğinde bir başvuru.
Aynen öyle.
Başucu kitabı gibi geldi bana bu bir miktar.
Evet, evet. Yani hastalıkların birbiriyle ilişkisini anlatmaya çalıştım. Gerçekten de hani okuyanlar taşların oturduğunu söylüyorlar. Çünkü hani sistemler birbirini domino taşı gibi etkiliyor.
Aynen öyle.
Bir de tabii ki hani bağışıklık sisteminin alerjiden uzak tutulması için hani çağımız son derece kirliliğe maruz kaldığımız ve bağışıklık sisteminin evet çöktüğü bir zaman ve bundan nasıl korunabilir çocuklar?
Birçok toksik madde var ortada.
Sağlıklı beslenme nasıl olmalı?
Buna değinmeye çalıştım. Astımlı çocuk nasıl beslenmeli?
Alerjik insanların spesifik bir beslenme tarzı olmalı.
Evet, evet.
Onu anlıyorum söylediklerini.
Alerjik mesela alerjiden koruduğu kanıtlanmış tek beslenme şekli Akdeniz mutfağı.
Yani
Yani bol meyve sebze ağırlıklı, hayvansal gıdanın az tüketildiği, zeytinyağının ve balığın bol tüketildiği sebze ağırlıklı bir diyet.
zaten bu sağlıklı beslenmenin de değil mi çerçevesi gibi.
Aynen öyle. Uzun yaşamın sırrı. Bu da zaten bağışıklık sistemini bir tek alerjiden korumuyor.
Evet.
Birçok kronik hastalıktan koruyor.
Spor yapmak iyi gelir mi? Sporla ilişkisi var mı? Bağlantısı var mı?
Çok ilgisi var kesinlikle.
Olumlu yönde mi?
Evet, çünkü çok fazla nefes, oksijen vücuda girmesi bir kere bağışıklık sistemini güçlendiren bir şey. Ayrıca soluk alıp verdiğimizde bronşlarımız açılır. Astımlı çocuk için çok daha elzem çünkü soluk alıp verme o koşu sırasında veya çok hareket sırasında derin nefesle akciğerler açılıyor.
Hı hı. Bu dönem Mayıs ayına kadar devam ediyor mu aşağı yukarı?
Haziran ortasına kadar uzuyor.
Şundan ötürü soruyorum. Siz de o tarihte bir program yapalım. Biz Mayıs'ta, Nisan sonunda bir program daha yapalım.
İnşallah. Tamam.
Çok keyif aldım ve çok şey öğrendim. Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz bizlerle beraber olduğunuz ve güzel mesajlarınızı paylaştığınız için. Yarın 10'da tekrar birlikte olacağız. Hoşçakalın.